Herkese merhabalar. Kapımızı Çalan Zıtlıklar podcast'imize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sokak röportajı yapıyoruz. Sağlıklı bir hayat için neler yapıyoruz? Kimlerin tavsiyesini dinliyoruz? Kulaktan duyma bilgilerle mi hareket ediyoruz? İşte bunların cevaplarını öğrenmek için bir sokak röportajı yapacağız şimdi. Ve hazırsak başlayalım. Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim?
Sena.
Sena Hanım, sağlıklı bir hayat için neler yapıyorsunuz?
Yenice spora başladım. Bence sağlığı sporla birlikte getireceğim. Onun dışında felsefe öğrencisiyim. O yüzden şey geliyor. Düşüncesel aktiviteler bence sağlıklı olmamızın en büyük etkeni. Çünkü evet, spor vesaire, sağlıklı beslenme, zaten bunlar bizim doğduğumuz günden beri hayatta bize işte e, televizyon programlarında da bile sunulan şeyler ama insanın kafa yapısındaki o içindeki kötü şeyleri attığı süreçte hayatla bütünleşmesiyle beraberinde gelen bir sağlıklı yaşam olduğunu düşünüyorum.
Zihinsel sağlık her şeyden önemli.
Evet, evet.
<laughs> Peki sosyal medyada biliyorsunuz artık çok sağlık influencerları dediğimiz bir sürü tavsiyeler de var. Zayıflama çayları olsun, işte ka- kullanmalık, takviyelik, vitamin hapları gibi. Bunları ne kadar ciddiye alıyorsunuz ve kullanıyorsunuz?
Şöyle bir on beş yaşındaki Sena olsa onların hepsini denemek, hepsine bakıp zayıflamak isterdim. Ama bugünkü Sena hepsinin ayrı bir içerik paylaşması ve hiçbirinin akla mantığa yatmaması. Suyla karıştırılan bir şeyin çorba niyetine içilmesi. Dilan Polat merhaba. Çok saçma geliyor. Olmayacak şeyler çünkü vücudumuz bunu kaldıramaz. Bu da yine insanın aklını kullanmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki bir yeriniz ağrıdığında önceliğiniz Google amcaya mı sormak, aile hekimine mi gitmek yoksa en yakın hastaneye gitmek mi?
ChatGPT. K gerçekten.
Peki hiç doktor tavsiyesi olmadan hap kullanıyor musunuz?
Hayır. Hayır kullanmıyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Çok sağ olun. İyi dersler. Merhabalar. Adınızı öğrenebilir miyim?
Pınar.
Memnun oldum. Sağlıklı bir yaşam için neler yapıyorsunuz Pınar Hanım?
Sağlıklı bir yaşam. Bir kere sağlıklı besleniyorum. Sağlıklı beslenmeden kastım daha çok protein ağırlıklı yiyorum ve organik yemeğe dikkat ediyorum. Sadece dikkat ediyorum ama. <laughs>
Anladım. Peki bunları doktor kontrolünde mi yapıyorsunuz yoksa kendiniz mi?
Hayır, sadece kendim bunu yaşam tarzı haline getirdim. Bu şekilde besleniyorum. Bir de ara ara sabahları yürüyüşe çıkıyorum temiz havada. Bir de ruhumu sağlıklı tutmaya çalışıyorum. En önce o aslında.
Ne kadar güzel. Peki biliyorsunuz sosyal medyada çok yaygınlaşıyor bazı şeyler, içerikler özellikle. Gördüğünüz o her sağlık önerilerine uyuyor musunuz? Gördüğünüz her şeyi deniyor musunuz?
Hayır, kesinlikle denemiyorum. Çünkü bunun ne amaçlı olduğunu bilmiyorum. Artı bilimsel içeriği olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden daha güvenilir sosyal medya platformlarını takip ediyorum diyeyim.
Ne kadar güzel bilinçlisin. Son bir soru. Bir yeriniz ağrıdığında önceliğiniz aile hekimine mi gitmek, en yakın hastaneye mi gitmek yoksa Google amcaya mı sormak?
Biraz bekliyorum ama eğer geçmezse kendi yöntemimle en yakın sağlık ocağına gidiyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Merhabalar. Adınız?
Doğan Güllüoğlu.
Sağlıklı bir yaşam için neler yapıyorsunuz?
Sağlıklı bir yaşam için maalesef ekonomik kriz olduğundan dolayı hiçbir şey yapamıyoruz, beslenemiyoruz. Yani eşim oluyor kendisi, dışarıda kalıyoruz biz. Onu da söyleyeyim. Yani artık K O A hastasıyız, epilepsi hastasıyız da İlaçlarımızı devlet bir kısmını karşılıyor. Şimdi artık randevu almak da imkansız oldu. Bunları içinde dahil edebiliyor muyuz? Yani sağlıklı yaşamak için sadece ne bileyim ayakta kalmaya çalışıyoruz. Hani beslenemiyoruz sağlıklı.
Peki zararlı bir alışkanlığınız var mı?
Var var. Zararlı alışkanlık şimdi şöyle bir şey var.
Alkol.
Şimdi alkol değil de sigara var. O da ne, ne için? Çocukluğumuzdan ileri gelen bu hani e, varoş dediğimiz kesimlerde biz büyüdük. Oralarda işte küçük yaşlarda keşke hani kimseye tavsiye etmiyorum. Kötü bir alışkanlık. Şu zamanda geçim gerçekten çok zor yani.
Ya geçim zor tabii ama önceliğimiz hep kendimiz olması.
Tabii tabii önceliği kendinize olması için ekonominin iyi olması lazım. Çoluk çocuğa bakmamız için. Ne bileyim bir yuva, bir şimdi kiralar uçmuş. Asgari ücretin üstünde. Biz çalışmıyor, asgari ücret bile alamıyoruz yani. Bizim gibi kaç kaç bin tane insanlar var.
Evet.
O şekilde yani
Aslında biraz daha eşitliğe değiniyorsunuz.
e, evet eşitlik tabii.
Eşitlik yok.
Yani sosyal ekonomi maalesef çökmüş sizin de bildiğiniz gibi. Bir şeylerin değişmesi inşallah olur yani. Bu illa hükümetin değişmesi anlamına gelmiyorum. Hükümet daha önce çok güzel şeyler yaptı. Dünya çapında basına yansıdı bunu yaptıkları şeyler. Fakat bu şu zamanda her nedense bir bu Ecevit zamanına dönmeye başladı artık. Hani şu anda tek liderimiz Recep Tayyip Erdoğan olmasına rağmen ne bileyim yanlış mı yönlendiriyorlar? O şekilde yani acaba hani bu yardımcıları, sekreterleri olur, bakanları olur. Bu şekilde.
Anladım. Aslında devam sorularım da vardı. Mesela bir yeriniz ağrıdığında işte ilk başta aile hekimine mi gidersiniz, hastaneye mi gidersiniz yoksa Google'dan araştırıp mı kendi kafanıza göre ilaç mı kullanıyorsunuz?
Tabii tabii sorun. He. Şey ben ilk önce aile hekimine giderim. Bana önerdiği ilaçlar ne varsa onu kullanırım. Çünkü ben kendim ayrıca KOAH hastasıyım. E, ilacı kullanamam.
Anladım.
Epilepsi de var. Yani aile hekimine danışırım veya bir eczaneye danışırım. O şekilde.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim?
Emine.
Emine Hanım, sağlıklı bir yaşam için neler yapıyorsunuz?
Yürüyüş yapıyorum. Yememe dikkat ediyorum. Kalabalık ortama girmiyorum.
Tamam. Peki sosyal medyada biliyorsunuz çok sık zayıflama çayları olsun, işte bitki hapları olsun gibi böyle içerikler çok fazla var. Sosyal medyada gördüğünüz her şeyi deniyor musunuz?
Hayır.
Güzel. Peki bir yeriniz ağrıdığında önce aile hekimine mi gidersiniz, hastaneye mi gidersiniz yoksa Google'a yazıp ya da kendi kafanıza göre <laughs> ilaç kullanıyor musunuz?
Hastane. Hastane. Yok, hastaneye giderim. Çünkü Google'a baktığım zaman bazen moralim bozulabiliyor. O, direkt doktora gidiyorum.
Evet. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Merhabalar. İsminizi öğrenebilir miyim?
Sevgi Çakır.
Sağlıklı bir yaşam için neler yapıyorsunuz Sevgi Hanım?
Valla biz sabahtan beri yürüyüş yapıyoruz arkadaşımla.
Ne kadar güzel. <laughs> Peki beslenmenize ne kadar dikkat ediyorsunuz?
Seviyoruz yani yürümeyi. Ya beslenme tarzı çok dikkat etmesek de yine de it- etmeye çalışıyoruz.
Güzel. Ee, peki biliyorsunuz sosyal medyada birçok şey paylaşılıyor. İşte zayıflama çayları olsun, haplar, takviyeler gibi. Bunlara ne kadar uyuyorsunuz ya da her gördüğünüzü deniyor musunuz?
Yani artık denemiyoruz.
<laughs> Daha önceden deniyor muydunuz peki?
<laughs> Bazen deniyorduk ama şimdi denemiyoruz. Sağlık açısından yaramadığını düşündüğümüz için almıyoruz artık.
Bir işe yaramıyorlar çünkü.
Evet maalesef. Peki bir yeriniz ağrıdığında önce Google amcaya mı soruyorsunuz, aile hekimine mi gidiyorsunuz yoksa en yakın hastaneye mi gidiyorsunuz?
Hastane bize yakın olduğu için hastaneyi tercih ediyoruz.
Güzel. Peki hiç kendi başınıza hap map kullanıyor musunuz?
Yok.
Güzel. Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
İyi günler dilerim.
İnşallah işe yaramışızdır.
<laughs> Teşekkürler. Merhabalar.
Merhaba.
Sağlıklı bir yaşam için neler yapıyorsunuz?
Yürüyüş yapıyorum.
Peki kötü alışkanlıklarınız var mı?
Var, sigara kullanıyorum.
Şimdi sosyal medyada biliyorsunuz herkes artık doktor gibi konuşuyor. Önerilerde bulunuyor. Zayıflama çayları olsun, işte takviyelik ilaçlar olsun. Bunlara ne kadar dikkat alıyorsunuz ya da kulaktan duyma bilgilerle sağlıkta <laughs> kullanıyorsunuz?
Yok, kullanmıyorum böyle şeyler.
Peki bir yeriniz ağrıdığında ilk önce Google'a mı sorarsınız, aile hekimine mi gidersiniz yoksa hastaneye mi gidiyorsunuz?
Hastaneye teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Ve bir röportajın daha sonuna geldik. Bu sefer yüz kişiye soramadım. Çünkü az bir vaktim vardı. Dolayısıyla yaklaşık bir yirmi beş kişiye falan sormaya çalıştım. beş kişi katıldı. O kişilere çok teşekkür ederiz. Sizler de sağlıklı bir yaşam için neler yapıyorsunuz, kimlerin tavsiyesini dinliyorsunuz ya da bu röportajı dinledikten sonra kafanıza bazı fikirler ya da sorular oluştuysa ya da düşüncelerinizi belirtmek istiyorsanız Instagram ve YouTube kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Oradan yorumlar yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.